Bu, bu nasıl oluyor abi bu?
Sen misin şimdi bu abi?
Her yere ulaştı görüntü. Virüsten hızlı yayılıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Demek ki görmesi gereken herkes görsün istiyorlar.
Kıyamet kopsun istiyorlar.
Koptu mu kim altında kalacak o kıyametin acaba?
O sonranın hesabı. Asıl şimdi ne olacak?
İnceletemez miyiz görüntüyü? Varsa bir yanlışlık çıkmaz mı öyle?
Yanlışlık ne kardeşim? Düpedüz iftira bu.
Öyle tabii. Nasıl kanıtlarız diye diyorum.
Sinem, kim bakar kim anlar bu işten? Yani Sibel Şube'yle konuşurum ama...
Uzun iş. O çıkan ateşi söndürmez.
Bana da yaptılar aynısını. Rıza babayı vurmuşum gibi ayıklayana kadar canımız çıktı.
Abi sen bir şey demeyecek misin? Ya en azından bir evdekilerle mi konuşsan? Yani görüp de panik yapmasınlar.
Kimseye anlatamıyorsun ki derdini. Onlara nasıl anlatacaksın?
Memnun musun hayatından başkomiserim? Bir günde meşhur oldun bak.
Sen bir baksana bana ya. Bir dakika ya.
Abi, abi tamam.
Nedir bu ya?
Herkes bir sakin olsun bakalım. Durun, sakin olun.
Bu nasıl yenmek? Ne oluyor?
Siz söyleyeceksiniz ne olduğunu müdürüm. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Siz dışarı çıkın bakayım şöyle. Sana kaç defa söyledim değil mi? Burada. Benim ekibimde bir yanlış varsa herkesten önce ben görürüm. Ben düzeltirim bunu.
Dedin evet. Saygı duyduk, önümüzü ilikledik. Şimdi de soruyorum. Ne yapıyorsun bu durumda müdürüm?
Ya sen Rıza babadan hesap mı soruyorsun ya? Ne diyorsun sen ya?
Usta.
Mesut Allah aşkına lütfen ya.
Ustadır. Bak Kayhan, gümbürtüye gideceksin. Yavaş ol biraz.
Şimdi de tehdit mi? Suçlu yanınızda duruyor. Acısını benden mi çıkaracaksınız?
Suçlu değil mi? Size göre suçlu. Tamam o zaman. Gerekeni yapalım. Ver. Kelepçeyi Arda.
Rıza baba.
Ver.
Kelepçe mi?
Ne oluyor ya?
Çoban. Kusura bakma. Böyle olması gerekiyor.
Biliyorum baba biliyorum. Canımız sağ olsun.
Tamam.
Beyler hadi.
Ben bu ekibin can damarına, ailemden birine, Hüsnü Çoban'a bugün bu kelepçeyi taktım Kayhan. Bugünü sakın unutmayın.
Halit hala ellerinde mi? Rehat'ı öldüren polis tutuklanacak diyorlar. Sen ne diyorsun? Ha? Bekleyip göreceğiz. Halit'e verilmiş sözüm var.
Kızım tuzu unutmuşsun getirsene.
Tamam. Baba, hadi sofra hazır.
Kamber hadi gel. Soğutmadan ye hadi. Yarın kaçta gideceksin kızım?
Öğlen gibi çıkarım anne.
Aman geç kalma kızım ne olur ne olmaz İstanbul trafiği.
Merak etme anneciğim. Sonunda bir iş bulmuşum kaçırır mıyım?
Görüyor musun Sevil? Kızımız büyüdü de ailesine bakıyor.
Estağfurullah babacığım.
Hayat be kızım. Eskiden sabah akşam çalışırdım. Çalışmadan duramazdın biliyorsun. Sabah bir işte, akşam bir işte. Şu lanet olasıca ayak var ya.
Hadi Kamber hadi üzme bizi ye yemeğini.
Mesut.
Aa.
Selin Hüsnü buradaymış doğru mu?
Sen neden ayaklandın Esra bu halde?
Bırakın şimdi benim halimi. Ya ne olur benim Hüsnü'yü görmem lazım.
Ya şimdi göremezsin duruşma bitmek üzere. Birazdan zaten belli olur durumu.
Aynen.
Durum dediğin ne? Doğru değildir o görüntüler. Hüsnü kimseyi o şekilde vurup öldürmez. İnanmadınız herhalde değil mi?
Konu bizim inanıp inanmamamız değil Esra.
Yapma Allah aşkına. Kaç yıldır tanıyorsunuz. Benden daha iyi tanıyorsunuz. Ya Hüsnü böyle bir adam mı? Olabilir mi böyle bir şey?
İşin içinde insan varsa her şey olur Esra. Ya kim olursa olsun yani.
Ya ne demek bu? Yaptı yani Hüsnü öyle mi? Yani vurdu adamı.
Yani şimdi biz ne desek boş. Yani beklemekten başka yapacak bir şey yok.
Hah. Rıza Bey siz bir şey söyleyin ne olur. Hüsnü mahkemede mi ne oluyor bir şey söyleyin. Ben görebilecek miyim Hüsnü'yü?
Tamam. Bitti bitti. Hepsi bitti Esra. Merak etme.
Şimdi çıkartacaklar.
Serbest mi kalacak yani?
Bitti mi?
Esra'cığım maalesef tutuklama çıktı. Cezaevine nakledecekler birazdan.
Tutuklama mı?
Esra'cığım. Tamam sakin ol.
Neden yoruldun buralara kadar sen?
Esra'cığım bak daha her şey bitmedi tamam mı? Durumu takip edeceğiz.
Basın toplanıyor. Uzayacak bu iş. Hadi çocuklar hadi.
Engelleyebildiğimiz kadar baba.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hüsnü Çoban başkomiserin tutuklandığı bilgisi geldi. Doğrulayabilir misiniz Rıza Müdürüm?
Hanımefendi lütfen. Lütfen.
Ekibinizden bir çürük elma çıkması hakkında bir açıklamanız olacak mı? Kendisini desteklemeyi sürdürecek misiniz? Cinayeti size itiraf etti mi? Bilgi alabilecek miyiz?
Arkadaşlar sıkıştırmayalım. Biraz lütfen, lütfen sakin olalım.
Geniş açıklama daha sonra yapılacak size tamam mı? Lütfen.
Ee, arkadaşlar avukat olarak ben sizi bilgilendireceğim. Ama şimdi değil. Müsaade edin lütfen. Bakın ailesi burada zaten. Daha sonra. Tamam.
Hüsnü?
Esra senin ne işin var burada?
Hüsnü tutuklama ne demek? Ya ne bu ne büyük saçmalık ne olacak şimdi?
Bir şey olacağı yok gördüğün gibi canım.
Sen, sen yapmadın ki bir şey. Yapmadın değil mi Hüsnü? Hüsnü bir şey söylesene.
Yorma kendini. Evdekiler sana emanet. Dikkat edin kendinize.
Ben de geleceğim cezaevine. Hatta hemen cezaevine geliyorum şu an.
Hayır şimdi olmaz. İlk birkaç gün görüştürmezler kimseyle. Ben Başak'la haber yollarım size. Görüşü ayarlasın. Öyle gelirsiniz.
Ya bırakmam seni orada yalnız Hüsnü.
Yapma Esra. Zaten çok zor. Sen de zorlaştırma. Hadi haber bekleyin benden canım.
Tamam tamam.